Kah yüzümde bir tebessüm, kah bakışımda buruk bir hüzün. Dilimin ucunda kış güneşi, doğmadan batan kelimeler. Bir mektup var, zarfsız, isimsiz, kelimeleri rüzgarla savrulmuş sokak aralarına. Bir sonbahar gölü gözlerin, içine düşüp kaybolduğum, dalga dalga içime iniyor sustukça, kırılmış bir harfin yankısı var hala orada. Dudaklarımın kenarında bir zaman saati, hep keşkede durmuş. Tebessüm desen değil, sanki eski bir fotoğraf gibi bir yanı solmuş, bir yanı susmuş. Buğulu aynalarda arıyorum seni her sabah, parmak izlerimde kalan o son cümlenle ve yüzümün en görünür yerinde zamana saplanmış bir çizgi var, öyle derin, ne tam hüzün, ne tam gülümseme. Bir sessizlik var, perdelerin arasından sızan gün gibi ağır, söylenmemiş sözler asılı pervazda, rüyama damlıyor her gece, kırık birer yıldız gibi. Kalbimde postası gelmeyen mektuplardan bir arşiv, açtığım her zarftan bir yokluk düşüyor içime, adını bilmediğim bir sızıyla. Ve sen çoktan gitmiş bir yolcunun ardında bıraktığı iz gibisin. Belki de yağmurdan silinmiş ayak sesleri ama hala adını camın buğusuna her yazışımda elim titriyor, yüreğim eziliyor usulca. Belki bir gün bu çizgiler anlatır seni, göz kenarında biriken anılarda ve ben sadece bir bakışta bütün o eksik cümleleri okurum yeniden. Gönlünün eşiğinde kalmışlık var içimde, ne ardına kadar açık kapısı ne tam kapalı. Sanki her veda uzaktan bir kavuşmaya benziyor ve her kavuşma biraz daha eksiltiyor beni. Ne tam gurbet ne tamamen sıla. Şimdi anladım. Kavuşmak için değilmiş bazı yollar, hatırlanmak için varmış. Yüzümdeki çizgiler değilmiş beni yaşlandıran, o çizgilere sığmayan cümleler ve bu aynada sen varsın hala, hiç gitmemiş ama hiç kalmamış gibi.